Beşiktaş bir zamanlar yerli olsun yabancı olsun futbolcuların oynamak istediği, formasını giymek istediği, ayrılmak istemediği bir takımdı. Ancak Rafa Silva'nın ayrılmak için FIFA'dan ceza almayı göz alan davranışları siyah beyazlılarda son dönemde yaşanan ayrılmak istiyorum furyasını gündeme getirdi. G E D S O N ve Oroyo son kurbanlar. Gedson ayrılmak istedi. Beşiktaş'ta kazandığına yakın bir rakama Spartak Moskova'ya gitti. Ken N Y Oroyo ayrılmak istedi. Avrupa hayaliyle yanıp tutuşuyordu. Brezilya'yı tercih etti. Semih Kılıçsoy ısrarla ayrılmak istedi. Cagliari gibi orta altı bir takıma gitmeyi kendine yedirdi. Rosier ısrarla gitmek istedi. Oynamadı. İspanya'da sıradan Leganes gitti. Cenk Tosun ayrıldı. Para yüzünden olduğu iddia edildi. Fenerbahçe ile anlaştı. Ghezzal kalmak istemedi. Rize Spor'a gitti. Demir Ege kiralık gitmek için bastırdı. Rio Ave'ye gitti. Redmond'a kal dendi. Ayrılmak istedi. Burnley'e gitti. Kartal Kayra kiralık gitmek istedi. Kayseri Spor'a gitti. B E Ş I K T A Ş T A D E R T L E R I N bini bir para şu anda görünen sadece Rafa Silva'nın ayrılmak istediği. Ancak siyah beyazlılarda birden fazla futbolcu Ocak ayında olmazsa sezon sonunda ayrılmak istiyor. Bazıları ise Beşiktaş'a geldiği için pişman. Mert Günok ayrılmayı kafasına koydu. Ocak'ta gidecek. Dünya Kupası'nda olmak istiyor. Uduokhai geldiği için pişman. Ancak aldığı rakamı başka yerde alamayacağını biliyor. Ayrılık düşünmüyor. Paulista'nın aklı sürekli Brezilya'da. Ülkesinden birçok takımla görüşüyor. Jurasek şaşkın. Geldiği ortam yüzünden ne yapacağını bilemiyor. Rıdvan Yılmaz, Galatasaray'ı reddetti. Yuvasına döndü. Ancak gördüğü muameleden rahatsız. Taylan Bulut hayatının hatasını yaptığını düşünüyor. Ndidi de Jurasek gibi şaşkın. Bir anda kaptanlık bandını kolunda bulmanın şaşkınlığını yaşıyor. Demir Ege, Portekiz'de kalmadığı için üzgün. Hayal kırıklığı yaşıyor. Necip Uysal kaptanlığı alındığı için kırgın. Orkun Kökçü çocukluk hayalini gerçekleştirdiği için çok heyecanlıydı. Adeta içindeki çocuk öldü. Jota Silva ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Kafası kesik tavuk gibi. Abraham bir başkana bakıyor, bir teknik direktöre. Ne olduğunu bir türlü süzemiyor. El Bilal Toure'nin ise kafası karışık. Mutsuz değil ama sürekli gerginlik kendisini yoruyor.